Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto ile birlikte George oynayacağız. Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum.
İnişimizi de yaptık. D B S'yi de burada gelin buraya. Kaçamazsın ki, gel.
Oğlum o sen.
Hmm. Ha?
Al bana pompalıyı at. Gel.
Anlamıyorum.
Watch out!
Gel yanıma gel.
Tamam, geldim.
Pompalıyı at.
Watch out!
Arkadaşlar onlara da dalacağız şimdi. Dalıyoruz hatta. Ha. Aldım ikisini de Naruto.
Helal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları da bitirdik. Naruto'yu kaldırıyorum. Naruto, aha motor da var. Hemen lootlayak. Hemen. Hiç geç kalmayak.
Hemen hemen hemen.
Hemen de dalacağız.
Kask güç alın.
Aynen öyle. Ben alayım hepsini. Şöyle. Gel şöyle. Şunları da hemen lootlayak.
Kafa at kafa.
Lan sen niye bu kadar düşüyorsun? Gel yanıma, gel yanıma. E, dalmıyoruz ki bunlar.
Geldi geldi. Ağaçta.
Marked a location.
Ya vur vur, canı bir. Vallahi canı bir. Tamam.
Oha.
Adam sıfır gösterme. Böyle oyuncuları arkadaşlar etiketleyin ne yapacağımızı. <laughs> Arkadaşlar şunu da vuralım hemen.
Kör oldum. Adam adam önümüze. Önümüze bak bak bak.
Nerede?
Hani?
E buralarda bir yerde işte, illaki bulacağız. Al.
Lan aracı kaçıyor. Dur dur dur.
Tamam, ben şunu bitireyim hemen.
Oo. Alırsın ya.
Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Ellerinize sağlık. Vallahi kusura bakmayın.
Neredeler?
Neredeler ya?
Dur. Lan dur, niye durmuyorsun?
Nerede?
E tamam dur, nerede olduğuna sen bakma, al. Bu gitti de. Bunlar bu biriyle çatışıyor da. Ha dur dur, arkada bot var. Bir saniye bitireyim hemen. Anlattı anlamayanlara.
Watch out!
Oyna.
Durmayacak. Ah.
Aha. Adam.
Adam var. Odada.
Nerede?
Odada.
Tamam bekle.
Watch out!
Çekil. Ben oraya gitmeseydim, biraz daha önce gitseydik biraz daha kill alabilirdik.
Nereye?
Aa, jiroskopu döndüremedim.
Sağda da biri var.
Oyna oyna oyna. Canı bir, canı bir.
Sağda sağ, sağda da biri var.
Tamam dur burada. Dur burada.
Alt katta. Lan.
Ay. Hemen bitireyim ben. Bak jiroskopu da bak, onu da alabilirdim de işte biraz yanlış oynadım.
Gel ya. Bak oyna.
Marked an open door.
Dışarıda. Direkt sağda sağda.
Tamam oyna oyna.
Sasuke şu sağına dikkat et.
Watch out!
Sasuke sağ arkada adam var.
Hani?
İçeride.
Watch out!
Dikkatli oyna. Bak bak.
Bir dakika. Bomba atmasın, dikkatli ol.
Sasuke.
Ha.
Gel.
Nerede?
Bu evde değil miydi?
Lan? Ha şu eve kaçmış, en sondaki eve.
Al ya, yürü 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 yürü. Hızlı gitmemiz lazım, içeri şey yapalım.
Mermim yok, otuz bir mermim var arkadaşlar. Şu mermiyi beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Gördüm gördüm bir saniye.
Düşür.
Arkaladım. Aldım. Direkt dal.
Adam olabilir ha.
Bir kontrol et. Var var. Var, sola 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 çek. Tamam. Çok iyisin, alışıyorsun ha.
Sasuke abi beni araç öğret arkadaşlar. Sasuke gel yanıma.
Bir saniye.
Yanıma gelmen lazım. Gel bak.
Oy!
Helal.
Bir görsen var ya, efsane yaptım. Arkandayım kankam.
Bak gel.
Arkadaşlar Naruto'da taktikler.
Arkadaşlar.
Göster bakayım.
Gel bak bak bak. Arkadaşlar şimdi Sasuke gel yanıma.
Ne?
Bak. Şöyle şuradan Sasuke de şuradan da bir tane bizi çıkar.
<laughs> Taktikmiş.
Çıkar.
Evet. Uy.
Oy.
Ben beğendim. Geri baygın. Anladın.
Aa, adam var adam adam. Solda sağda.
Tamam. Tamam. Bak, nesin sen?
Ne?
Biri gitti. Birisi de şeydeydi, içeride. Gel.
Oğlum. Sasuke demin sen bana kızdın mı?
He?
Demin ne oldu?
Ne oldu?
Niye bağırdın?
Bağırmadım.
Oğlum aracı durdurdum ya.
Yo dedim işte, yapıyorsun bu sporu ya.
A V M var gel al.
Oy. Vallahi.
Bak bak bak.
Git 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 git. Kusura bakmayın kanka. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Kusura bakmayın. Kusura bakma. Bir öpücük atalım. Yemin ederim üzülüyorum. Yemin ederim üzülüyorum. Bak yemin ederim.
Sasuke. Hı. Bunlara istek atsana. Tamam atarım. Bak S S aldım, bunlara istek at, tamam mı? Tamam tamam, video var.
Ben konuşurum onlarla. Arkadaşlar onlara istek atıp konuşacağım ben onlarla. Vallahi bak size de göstereceğim hatta, bekle. Maç bitsin.
Gel.
Bir kişi mi? Meyve alak orada bekleyek adamları. Aa gördün mü? Bu tepede pusuyorlar. Bekle, dikkatli ol. Birini aldım. Git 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 git. Öbürünün canı bir iki, iki tane eşit yedi. Fazla açılma, direkt git, direkt git. Tamam. Peki.
Ulan.
Ellerinize sağlık. Bas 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 bas. Gerek yok. Son bir kişi zaten. Lan beni al.
Gel lan.
Lan dur.
Oğlum gelsene.
Oğlum al.
Lan gel.
İyi bırak lan.
Lan geç kaldık gel.
Aman mı? Dur dur. Oğlum dursana.
Oğlum gel. Vallahi geç kalıyorsun.
<laughs> Hadi bakayım. Aferin. Taktik. Ondan Şimdi açıkta bizi yakalasa. Buz olmazsa var ya. Açıktan böyle götümüz yemez gitmeye valla. Göstereceğim. Bir dakika hemen sesimi açayım. Kanka ekleyeceğim seni. Ekleyeceğim seni tamam mı? Ekleyeceğim seni. Ekleyeceğim seni. Seni ekleyeceğim. Öldüreyim seni. Tamam mı? Robi'de konuşacağız şimdi.
İstek atsın söyle.
İstek at bana.
Ver ben yazayım ver. Yaz yaz. Ga Ga Galili.
Büyük mü? Nasıl nasıl büyük mü?
Hepsi küçük.
Hı, hepsi küçük. G L L
Galili Li Li Bo B O Pro Pro.
B O R.
Aynen.
Budur ha?
Aynen bu. İstek at.
Aha.
Bakayım kıyafetine.
Furkan nerede? Furkan tekti.
Bakayım kıyafet aynı mı?
Furkan da videodan buluruz şimdi. Aa Furkan burada. Tamam Furkan da buldum.
Furkan da ekle.
Arkadaş ekledi. Hoş geldin kanka.
Ben çıkayım Sasuke arkadaşlarına söyle.
Sen sesini kapatsana.
Sasuke
Arkadaşlarını çağırsana. Naruto sen çıksana.
yemin
Furkan nerede?
Sasuke.
Takım arkadaşını çağırsana.
Sasuke Sasuke
Yo Furkan'ı çağırın oğlum bunlar.
Nasılsınız?
Oha.
İyiyiz.
Kusura bakmayın vurdum diye. Ha. Vallahi videodaydık.
Yok yok sorun değil.
Yok, sıkıntı yok.
Biz de zaten stres alacaktık.
Şu anda da videodayım. Ee, videoya selam söyleyin.
Videoya selamlar.
Şey,
Bak, marka şekeri.
beni ekler misiniz?
Furkan'a, Furkan kusura bakma vurduğum için. Nasılsınız?
Naruto beni ekler mi?
Yok yok, önemli değil ya.
Sorsana, Naruto beni ekleyebilir mi?
Naruto vallahi çıktı. Kusura bakma.
Sasuke, ben senin, senin arkadaşta dursam bir sıkıntı olur mu?
Yok estağfurullah.
Yaparız ya, sıkıntı değil.
Tamam.
Sen çok tatlı çocuksun ya.
Tamamdır, videoya like falan at söyleyin.
Tamam. Hadi bay bay. Herkes
Bir
Dur ben bir
like atsın.
dakika popülerlik atıyorum.
elli bin like gelsin. Bu çocuk yirmi yedi kill, yirmi sekiz kill aldı.
Dur ben bir çıkış yapayım. Geleceğim, konuşacağım sizle.
Popülerliğe bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir tane maçtı. Ee, videoyu beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.